30 Mart 2022 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Şubat ayı enflasyonu %7.3 olarak açıklandı. Bu rakam 1981'den bu yana görülen en yüksek rakam oldu. Son 40 yılın rekoru. Fiyatlar zaten yükseliyordu. Üstüne bir de savaş eklenince petrol, doğalgaz ve gıda fiyatları uçtu. 81'de de zaten İran-Irak savaşı vardı. Petrol krizi yaşanıyordu. Enerji fiyatlarındaki artış %29.5, gıda %6.2 diyor ama benim marketlerde gördüğüm artış çok daha yüksek. Uzmanlar savaş uzadıkça fiyatların daha da yükseleceğini tahmin ediyor. Rusya doğalgaz paralarını kendi para birimi üzerinden ruble olarak istemeye hazırlanıyor. Almanya bunu reddediyor. Rus tarafı ruble ile ödenmezse gazı kesebilir mi? Ve Almanya bu durumda ne yapar? Ekonomi ve Enerji Bakanı Habeck bu duruma hazırlıklı olmak için bugün erken uyarı ilan ettiklerini açıkladı. Bu 3 düzeyli uyarı sisteminin birinci aşaması oluyor. Kriz ekibi kuruldu. İkinci aşama alarm düzeyi, üçüncü aşama ise acil durum seviyesi. Bu durumda öncelikle hastaneler, evler, polis ve itfaiye doğalgazdan yararlanıyor. Sanayi ilk etkilenen yer oluyor. Şu anda söz konusu değil. Ekonomi Bakanlığı buna rağmen halka doğalgaz tüketimini olabildiğince azaltın çağrısı yaptı. Almanya bu süre zarfında yenilenebilir enerjilere yatırım yapacak. Amaç Rus gazına bağımlı olmadan hayatta kalabilmek. Habeck geçtiğimiz günlerde de enerji tasarrufu için hız sınırını tartışmaya açmıştı. Kalkınma Bakanı Schulze vatandaşlara daha az et yeme çağrısında bulundu. Savaş sebebiyle Ukrayna bu sene tahıl gönderemeyecek. Özellikle domuz eti üretimini azaltıp 1 milyon hektar ekilebilir arazi kazanmayı planlıyor. Bu alanlarda 5 milyon ton tahıl yetiştiririz diye düşünüyor. Ancak Çiftçiler Birliği bu fikri yanlış buldu. Bild'e konuştu Başkan Rukwied. Bu tamamen yanlış. Çünkü hayvan yemleri zaten buğday ekilemeyen yerlere ekiliyor diye konuştu. Almanya'da bugünkü vaka sayısı 268 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 16 bin daha az. R değeri ve insidans da düşüyor. Bunlar iyi haberler. Aşılama artmıyor, çok az artıyor. Bugüne kadar halkın %58'i güçlendirici dozu oldu. 2 doz olanların oranı %76. 2 Nisan'da kısıtlamalar büyük ölçüde kalkacak. Ülke genelinde hastaneler, bakım evleri ve toplu taşıma dışında maske takmak zorunlu olmayacak. Ancak eyaletler farklı kararlar alıp maske mecburiyetini devam ettirebilir. Sağlık Bakanı Lauterbach eyaletlerden kısıtlamaları devam ettirmelerini istemişti. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti bakanın ricasını kırmadı. Tüm eyaleti hotspot ilan etti. Önlemler burada büyük ölçüde devam edecek. Hamburg, Saksonya-Anhalt ve Thüringen henüz karar vermiş değil, tartışıyorlar. Bavyera, Berlin, Brandenburg, Rheinland-Pfalz, Saksonya, Schleswig-Holstein, Baden-Württemberg, Hessen, Aşağı Saksonya, Saarland ve Bremen ise hotspot düzenlemesine şimdilik katılmayacaklarını açıkladılar.
Bu konularda eyalet meclislerinden karar çıkması gerekiyor. Uzun, zorlu ve karmaşık bir süreç başladı. Gelişmeleri önümüzdeki günlerde duyuracağız. Sağlık Bakanı 60 yaş üstüne de 4. dozun yapılmasını tavsiye etmişti. FDP Başkan Yardımcısı Kubicki bunu sert şekilde eleştirdi. Welt'e konuştu Kubicki. Daha önce 3 dozun yeterli olduğu açıklanmıştı ama şimdi 4. doz gündeme geldi. Çelişkili ifadeler vatandaşın siyasetçilere olan güvenini de zedeliyor diye konuştu ama bir şeyin zedelenmesi için önce var olması gerekir. Vatandaşın siyasetçilere zaten pek fazla güveni yoktu. Olmayan bir şey nasıl zedelensin? BioNTech firması bu arada yıllık karını açıkladı. Net 10 milyar 300 milyon avro. Milyon değil milyar. Açıklamadan sonra hisselerde arttı. Geçen sene için 4 milyar 800 milyon avro vergi ödeyecek BioNTech. Bu sene dünyadaki 102 ülkenin ihracatından daha fazla net kar elde etmiş oldu. Sağlık çalışanlarına aşı zorunluluğu yürürlüğe girmişti. Hastaneler Birliği çalışanların %6'sının aşısız olduğunu açıkladı. Bu oran doktorlarda sadece %3, yani 100 doktordan 97'si aşılanmış. Aşılanmayanlar işten çıkarılacak mı? Çok zor çünkü personel sıkıntısı var. Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder de 635 bin kişiye kutlama mesajı göndermiş. En yakın eyaletten 3 kat daha fazla. Bavyera maliyesi iyi dilekler demokrasi kültürünün parçası diyor ama acaba bu mesajlar, mektuplar Markus Söder'in kendi parasıyla mı gönderildi? Eğer öyleyse çok güzel devam etsin ama halkın ödediği vergilerle yapılıyorsa bence doğru değil. Daha iyi yerlere harcanabilir vergiler. Maalesef siyasetçiler gereksiz yere harcıyorlar bazen. Boy boy posterlerini asanlar var. Bunları yapmak isteyenler kendi ceplerinden yaparlarsa daha doğru olur. Almanya'da kış geri geliyor. Ne demişler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Meteoroloji İskandinav ülkeleri üzerinden kutup havası geleceğini açıkladı. Yarın ülke genelinde yağmur bekleniyor. Sıcaklıklar 4 ila 8 arasında değişecek. Cuma cumartesi havalar daha da soğuyacak. Kar yağışı bile görülebilir. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'daki vakalar artıyor. Günlük ortalama 120 bini geçti. Hükümet pozitif test edilenlerin de yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy kullanabileceklerini açıkladı. FFP2 maske takmalarını tavsiye etti. Hükümet sözcüsü oy kullanmak anayasal haktır diye konuştu. Fransa'da da soğuk hava dalgası ve kar yağışı bekleniyor. Enerji Komisyonu da önümüzdeki sene doğal gaz kesintileri yaşanabileceğini açıkladı. En kötü senaryo bu. Ona hazırlık yapmak için vatandaşlara enerji tasarrufu çağrısında bulundu.
Avusturya'daki durum iyiye gidiyor. Vakalar 4'te 1 oranında azaldı. Salzburg eyaleti benzin fiyatlarındaki artışa karşı önümüzdeki cuma gününden itibaren her cuma kısa mesafe toplu taşıma biletlerinin ücretsiz olacağını duyurdu. Uygulama en erken 24 Haziran tarihine kadar devam edecek. Hollanda'daki vakalar %30 azaldı. Burada da kar ve fırtına bekleniyor. Meteoroloji bu 1 Nisan şakası değil, çok ciddiyiz açıklamasını yaptı. Tarım Bakanlığı da et vergisi getirmeyi planlıyor Hollanda'da. Böylelikle insanların daha az et yemeleri isteniyor. Hayvancılık sektörü iklime ciddi zararlar veren bir sektör. Aşırı kırmızı et tüketimi sağlığı da olumsuz etkiliyor, doğru. Ama bunun çözümü ete zam yapmak olmamalı. Siyasetçilerin daha makul çözümler bulmaları lazım. Bunu ilkokul çocuğu bile yapar. İnsanlar araba kullanmasın, çevreyi koruyalım, o halde benzine zam yapalım gibi bir mantıkla hareket ediyorlar. Bunu herkes yapar. Önemli olan alternatif çözüm bulmak ve vatandaşı rahat ettirmek, zam yaparak elini kolunu iyice bağlamak değil. Belçika'daki vakalar 11 bin civarında. Artık veriler her gün açıklanmayacak. Haftada 2 gün açıklanacak. Enflasyon Belçika'da da son 40 yılın rekorunu kırdı. %8.3. Elektrikte %50, doğalgazda %150 zam var. Hükümet 1 Nisan'dan itibaren elektrik ve doğalgazdaki KDV'yi %21'den %6'ya düşürecek. Ayrıca her aileye 200 avro enerji yardımı planlanıyor. İsviçre'deki ortalama 15 bin, önlemlerin çoğu kaldırılmıştı. Kalanlar da 1 Nisan'dan itibaren kaldırılacak. Toplu taşımada maske mecburiyeti ve karantina mecburiyeti İsviçre'de sona erecek. Sağlık Bakanı artık önlemleri kaldırmanın zamanı geldi dedi. Sonbaharda önlemler geri gelir mi diye sordular. Asla asla demem, fakat bunun gerekli olacağını düşünmüyorum diye cevap verdi. İngiltere'deki ortalama 82 bin bandında kontrol altında görünüyor. Başbakan Johnson, Ukrayna'da ateşkes sağlansa bile Rusya'ya uygulanan yaptırımları kaldırmayacağız diye konuştu. Ama böyle derseniz ateşkes ihtimalini de düşürmüş olmuyor musunuz? ABD ve İngiltere Rusya'ya karşı çok sert bir dil kullanıyor. Rusya da onları savaşın devam etmesini istemekle suçluyor. Macron bile bu dilden rahatsız oldu. Biraz sakin olun çağrısı yaptı. İşgal bugün 35. gününü doldurdu. Ukraynalılar 35 gündür rahat uyuyamıyor. Binlerce kişi hayatını kaybetti. En az 4 milyon Ukraynalı evini barkını terk edip yollara düştü, mülteci oldu. Çok çok zor bir durum. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Biz arada birbirimize kızıyoruz ama ortak bir vatana sahip olmak ne kadar önemli, böyle hallerde daha iyi anlıyoruz. Bundan tam 166 yıl önce bugün Rusya ile Osmanlı arasında Kırım Savaşı sona ermişti. Barış Anlaşması imzalandı. Kağıt üzerinde savaşı biz kazanmıştık. Ancak o kadar yüksek bir borç yükü altına girmiştik ki bunun altından kalkamadı devlet. Duyun-u Umumiye kuruldu 1881'de, Genel Borçlar İdaresi. Çoğunluğu yabancılardan oluşuyordu ve doğrudan vergi toplama hakkı vardı bunun.
Bu gibi durumlara Pirus zaferi deniyor. Yani siz savaşı kazanmış olabilirsiniz ama o kadar kayıp vermişsinizdir ki bu zafer anlamsız hale gelmiştir. Milattan önce 280 yılıydı. Tarentum kralı Pirus Roma'ya saldırdı. Ne pahasına olursa olsun alacağım dedi. Tüm gücünü harcadı. Sonuçta savaşı gerçekten kazandı ama ordusunun neredeyse tamamını kaybetti. Bu olayın ardından bir mağlubiyetin yolunu açan zaferlere Pirus zaferi dendi. Siyasette, diplomaside, savaşta kazanmak kadar duracağı yeri bilmek de çok önemlidir. Bunun en güzel örneklerinden birini de Atatürk vermiştir. Kurtuluş Savaşı kazanıldı, Yunan ordusu darmadağın oldu. Türkiye tek kurşun atmadan Doğu Trakya'yı topraklarına kattı ama daha ileri gitmedi. Üstelik Atatürk Selanikliydi. Annesi Zübeyde Hanım, oğlum Kemal dedi, memleketi Selanik'i almayacak mısın? Hayır anne dedi. Çünkü Selanik'i alırsam İzmir'i kaybederim. İyi bir tarih bilgisi vardı. Pirus Zaferi'ni okumuştu ve gerçek lider sadece zafer kazanmasını değil, kazandığı zaferi elinde tutmasını da bilen kişiydi. Atatürk ömrünün sonuna kadar memleketini hiç unutmadı. Bir gün generaller ziyarete gelmişlerdi Kurtuluş Savaşı esnasında. Toplantıdan sonra biraz dinlendiler. Atatürk Fikriye dedi, Selanik türküsünü koy da dinleyelim. Fikriye Hanım o plağı yerinde bıraktı, başka bir türkü aldı, onu çaldı. Komutanlar gittikten sonra Fikriye dedi, neden Selanik türküsünü çalmadın? Paşam dedi Fikriye Hanım, siz o türkü çaldığında çok duygulanırsınız, çok içerlenirsiniz. Konukların yanında o şekilde görünmenize gönlüm razı olmadı. İyi yapmışsın dedi ama şimdi biz bizeyiz. Fikriye Hanım taş plakta Selanik türküsünü çaldı. Selanik, Selanik, viran olasın. Sen de benim gibi yarsız kalasın. Hoşça kalın.